Merkez Diyarbakır'da vakıf var. Biz burada dernek, Peygamber Sevdaları Dernek, e, derneğimiz var.
Hı hı. Hı hı.
Merkezimiz e, Diyarbakır e, diyelim.
Çünkü ben bir e, birkaç büyük bir e, miting gibi bir şey yapmıştınız. E, o- oradan hatırlıyorum yani.
Evet. Mevlid-i Nebi.
O şeyde Mevlid-i Nebi'de bir yaklaşık yüz yüz elli bin mi? Bayağı büyük bir sayıda bir insan toplanmıştı.
Evet.
Yani oradan hatırlıyorum.
İsrail'i telin etme, e, orada Gazze'de, Filistin'deki Müslüman kardeşlerimize maddi manevi yardımcı olma hususunda seferber olmuşuz. Yani her hemen her haftanın her günü e, bir çalışmamız var.
Elhamdülillah.
E, bu şekilde belki sürekli kendimizi yansıtamıyoruz, göstermiyoruz ama elhamdülillah camiamızı, bize gönüldaş olanları bu konuda her türlü maddi manevi seferber olmaya davet etmiş bir etkinlik. Kur'an Nesli olarak da hocam bizim en belirgin programlarımız Namaz Çalıştay ve de Hayat Namazla Güzeldir programımız var. Belki gördünüz basından takip edebildiniz mi?
Gördüm, gördüm. Hı hı hı.
Elhamdülillah yani özellikle Doğu ve Güneydoğu başta olmak üzere Türkiye'nin bütün illerinde, vilayetlerinde bu programı icra etmeye çalıştık. Binlerce çocuğumuzu elhamdülillah namazla tanışmalarına, hani bir şekilde onların bu günü unutmamaları, buna sahip çıkmaları anlamında çalışmalar yaptık. Şu Diyarbakır ve Batman'daki binlerce çocuğun bir araya geliş fotoğrafı şu yine aynıymış.
Eyvallah.
Görüyorsunuz çocuk, bunlar hep çocuk. Elhamdülillah görüyorsunuz onları böyle e, is,
Bu hangi cami? Şeyde?
bu e, Batman'da şey camisi var. Esentepe'de yeni yapılmış e, camiydi.
Ha, yeni yapılan, tamam.
Bak görüyorsunuz burada da çocuklar, kız çocuklar yine aynı şekilde sadece Batman değil aynı zamanda e, Bursa, e, Diyarbakır, İstanbul. Bak şurası mesela Bursa, e, şurası İstanbul, şurası Adana.
Gençlerin kontrolünün, çocukların kontrolünün belki tarih boyunca hiç bu kadar zorlaşmadığı dönemleri yaşıyoruz.
Evet.
Yani e, burada e, tabiri caizse Hazreti İbrahim'in ateşine su taşımaya çalışan karınca misali e, her bir fert kendi üzerine düşen bu vazifeyi bir hakkın yerine getirmeye gayret etmelidir.
Evet.
Bu anlamda e, sadece bu devletin üzerine bırakılacak bir iş de değildir. Sivil toplum, her bir mümin kendi dininin görevlisidir diye bizim bir mottomuz var. E, o dinin görevlisi, e, hizmetkarı, emri bil maruf nehy anil münkeri e, icra edecek çağın gereklerine ve çağın verdiği imkanlar çerçevesinde bunları yapmakla mecburuz, memuruz. Elhamdülillah. Biz e, bu çedesler e, marifetiyle e, okullara, imamlarımız, hocalarımız okullarda manevi e, danışmanlık, manevi rehberlik adı altında bir takım her ne kadar bazı dirençlerle karşılaşsak da bunları yapmaya çalışıyoruz. Dediğimiz gibi yani bunlar sadece bir grubun, bir e, şeyin, e, kliğin, bir kesimin yapacağı iş değil.
Kesin.
Topyekun bir şey yapıyor. Türkiye'nin yani Hakkari'sinden Edirne'sine, e, Kars'ından Muğla'sına kadar, e, hatta bütün dünya Müslümanları bu anlamda e, en temel konularda bir fikir birliği edip bununla alakalı mücadele etmeleri lazım. Kur'an Nesli güzel bir isim. Kur'an Nesli oluşturabilirsek evlatlarımızı, Müslümanlar inşallah izzeti tekrar e, kuşanırlar, e, takvayı tekrar kuşanırlar e, ve Rabbimizin nusretiyle, yardımıyla da bu karanlık gecelerden bir nurlu sabaha çıkarız inşallah.
İnşallah. İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Öyle dua ediyoruz.